Hepinize merhaba arkadaşlar. Beklenen video geldi. Yks 2023 sıralama hesaplaması nasıl yapılır, hangi yıla benzeyecek tarzında öğrenciler çok fazla soru sormaya başladı. Normal arkadaşlar. Ben de geçen yıl bu soruları soruyordum. İşte YouTube'a giriyordum, video aratıyordum vesaire vesaire. Bunlara bir kararlılık, artık bir çözüm bulmak istiyordum. Çünkü netimi biliyorum, hangi yıla benzeyeceğini bilmiyorum. İşte YouTube'daki kişiler ne demiş deyip baz alıp kendim sıralamamı az çok hesaplamaya çalışıyordum. Bu videoyu izlediğinize göre siz de bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar ben geçen yıl büyük bir deneyim geçirdim. Deneyimlerimden çıkanları size aktaracağım bu yıl. Sınav hangi yıla benzeyecek? İşte sınav 2019'a mı benzeyecek sıralamaları gibi çok önemli kritik soruları bu videomuzda arkadaşlar yayınlayacağım. Şöyle arkanızı yaslanın arkadaşlar. Örneklerim var. Sonra 4 farklı şekilde arkadaşlar kişi var burada. 4 farklı şekilde daha doğrusu netler var. Yüksek bir net var. Orta yükseklikte var. Normal bir net ve düşük bir net var. Buradan da arkadaşlar kendi yaptığım yorumları size aktaracağım. İşte şu an görüyorsunuz ama bundan önce 3 uyarı yapayım arkadaşlar. Sınav 2019'a mı benzeyecek? Şimdi ben bir anket yayınlamıştım. İşte hangi yıla benziyor diye. 2021'e yoğunluk gelmiş ki arkadaşlar bu sınavın 2021 ile çok bir alakası yok arkadaşlar. Toplam 120 soruysa sınavın çok ufak bir kısmı TYT'de söyleyeyim 2021 ile alakalı. Ama bunu genele vurmak mantıksız olur arkadaşlar. Siz yanılırsınız yani. 20 Temmuz'daydı sanırım sonuçların açıklanması. 20 Temmuz'a kadar bu şekilde gidebilirsiniz ama 20 Temmuz'da sonuçlar açıklanınca üzülecek olan siz olursunuz. Yani 2021 ile ben yakından bir alakası olacağını düşünmüyorum bu sınavın. İşte şimdi başlayalım arkadaşlar. Sonra da işte şey demişler arkadaşlar, 2019'a benzeyecek demişler. Bunu da arkadaşlar şöyle iki yolla neden 2019'a çok benzemeyeceğini açıklayayım. Şimdi 2019'da arkadaşlar sınav 135 dakikaydı. Bu girdiğimiz sınav 165 dakikaydı. Ben girmedim bu yıl arkadaşlar sınava. Giren arkadaşlarımdan yorumlarını, sınav zorluklarını aldım ama merak etmeyin. Şimdi bu 2019'da ne diyorduk biz? 2019'da sınav 135 dakikaydı. Bu sınavda 165 dakikaydı değil mi? Bu arkadaşlar bu 30 dakika net açısından Türkiye ortalamasını yükseltir. Şimdi tam bir net vermeyeyim ama çok yükseltir. Süre yetmeyen arkadaşlar 30 soruda değil mi? Atıyorum 20 tane feni bitirirsiniz. Yavaş yapan arkadaşlarımız bile 20 fen sorusunu bitirebilir 30 dakikada. Ya da hatta yukarı sıralamalarda derece yapanlarda 30 dakikada arkadaşlar hem fen sosyali bile bitirenler olabilir. Şimdi burada 2019'a benzemeyeceğinin sebeplerinden biri süre faktörü arkadaşlar. Size 30 dakika fazla verildi. Ve ayrıca 12. sınıfın 2. dönem konuları kaldırıldı sizde. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Şimdi bir öğrenci 12. sınıfın 2. dönem konularını bitirmek için abartısız söylüyorum 4 ay civarını vermesi lazım. Vermezse çıkan soruları yapamaz. Hatta bu kadar da netim.
Genel anlamda hepsini yapmak istiyorsa dedim 3-4 ay. Çünkü limit türev integral var, bitki var değil mi? Bunları ya da işte 2 ay hiç diğer derslere çalışmazsa yine bitirebilir ama bunlar çok önemli konular. Şimdi bunlar da kaldırıldığı için arkadaşlar değil mi? 4 aylık 3 aylık konular kaldırıldı. Bu da ne olacak? Tabii ki de sınavın arkadaşlar yükseltiyor. Net sayısını yükseltiyor. Çünkü bu konulara çoğu öğrenci bakmıyordu bile. Bazı konularına diyeyim, şu 12. sınıf 2. dönem konuları mesela limit türev integral, sırf bunları öğrenmek için bile aylarca çalışmanız lazımdı arkadaşlar sorusunu yapabilmek için. Yani bu saydığım iki şeyle, birincisi arkadaşlar süre, ikincisi de 12. sınıfın 2. dönem konuları kalktığı için 2019'a benzeyeceğini ben sıralama olarak düşünmüyorum. Yani siz düşünebilirsiniz ama arkadaşlar sonuçlar 20 Temmuz'da açıklanınca üzülmeyin diye diyorum ben. Benzeyebilir ama çok benzemez. Şimdi ikinci soru hangi yıla benzeyecek? Tamam, 2019'a benzemeyecek dedin. Ben arkadaşlar 2020 ile 2022 civarında olacağını düşünüyorum. 2020 ve 2022'de nasıldı dersiniz? 2022'de ben geçen yıl girdiğimde yığılmalar 2020'den daha kötüydü. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi bunu da bir hemen anlatayım arkadaşlar. Bana başıma gelen bir olay. Ben işte geçen yıl arkadaşlar 2022 YKS'ye girdim. İşte TYT'de 99.75 netim vardı. AYT'de de arkadaşlar 73.75 netim vardı. Tam da 75'li. İşte 5 yanlış AYT'den vardı. TYT'den de 99.75'ti. Şimdi arkadaşlar girdim. Baktım bu netlerimi hesapladım. İşte var zaten örneğini koydum. Ama ben şimdi kaba taslak söyleyeyim. 2000 kaba taslak söylediğimde arkadaşlar TYT'de 2020'de iyi bir sıralamalar yapıyordu. 7000 civarı oluyordu. 2020'de 7000 civarı oluyordu arkadaşlar. Ben de dedim işte 2019 ile 2020 arası dediler bizim girdiğimiz seneye de. 2019'da çok çok iyi sıralamalar yapıyordu. 5000, 3000, 5000 arası bir şey yapıyordu arkadaşlar. 3K ile 5K arasında. 2020'de de kaç K? 7K civarı yapıyordu. Şimdi dedim ben ortalama dedim demek ki benim 6000 falan gelecekti dedim. Bir geldi sonuçlar 9000 gelmiş arkadaşlar. Yani YouTube'da onlarca video dinlediydim. Boşa gitti arkadaşlar birçoğu. Neden boşa gitti? Çünkü işte 2019'da 2020 arasında olacağını söylüyorlardı ki 2020'den de kötü geldi. Ama benim sıralamaları tercihimi değişmedi arkadaşlar. Benim gideceğim üniversite zaten 7000'de yapsam 9000 yaptım. 9000'de yapsaydım zaten gidecektim ki gittim arkadaşlar. Öncelikle bu iki anekdotu 3 anekdotu paylaştıktan sonra arkadaşlar şimdi örneklerimize geçebiliriz. Dediğim gibi hani işte yanlışsınız hocam 2019 gibi gelecek de diyebilirsiniz arkadaşlar ama sonuçlar açıklanınca görürsünüz gelip gelmeyeceğini diyeyim ben artık. Daha fazla uğraşmadan örneklerimize geçelim. İlk örnek arkadaşlar yüksek net yapan bir arkadaşımız için. Örneği şöyle söyleyeyim ben size. TYT'de 110 net yapan bir, şöyle TYT yazayım, 110 net. AYT'de de arkadaşlar 75 net yapan bir kişiyi puango sitesinden aldım arkadaşlar. Bunları yazdım kendim.
Şimdi bunu analiz etmeden önce şöyle söyleyeyim. Ben işte 2020 ile 2022 arası geleceğini söylüyorum arkadaşlar. Ama tam atıyorum 50 bin civarı geliyordur 2020 ile 2022 arasında. Ama gidip 60 bin de gelebilir yani. Ben yine hiçbir şekilde nokta tahmin vermiyorum. Tahmini gelecek şeyi söylüyorum. Mesela ben baktığımda neydi gelecek? 7 bin civarı gelebilirdi benim işte 2020 gibi gelirse. Ne olurdu? Ben 9 bin geldi değil mi? Zaten kesin tahmin vermek diye bir şey yok burada, haberiniz olsun. İşte olası işte belli bir aralık içinde gelebilecek şeydir arkadaşlar. Bu atıyorum burada 100 bin çıktı da 100 bin gelecek diye bir şey yok. 120 bin de gelebilir, 90 bin de gelebilir ya da işte 80 bin tarzında. Yani kesin bir şey demiyorum o yüzden. Belki bu yıl 2022'den de kötü de gelebilir arkadaşlar. Yılma daha çok da olabilir yani. Çünkü başarı seviyesi Türkiye'nin her yıl artıyor. Şöyle bir örnek vereyim ben size. 2021'de çok zor bir sınav vardı değil mi? Şimdi bunu 2023 geçti artık. 2024'te bu sorulara benzer sorular sorduklarında netin en az arkadaşlar 15-20 net, 15 net artar TYT'de. Neden artar? Çünkü arkadaşlar kitap yayın evleri bu 2021'deki zor soruları artık her kitaplara, denemelere koymaya başladı. Denemelere koymaya başlayınca da arkadaşlar öğrenciler ilk 2020'de bir karşılaştı. Çoğu %95 soruların hiç görmediği sorular. Yani büyük bir çoğunluğu sorularının. Yani büyük bir çoğunluğundan kastım. Normalde ÖSYM 10 soru soruyorsa zor. 30-40 tane sormuş 2021'de. İşte o ilk karşılaştıkları için tökezlemeleri normal ama aradan 3 yıl geçince ne olacak arkadaşlar? Artık o zor soru tarzları bile, o polinom tarzları bile artık her denemede bizim işte geçen yıl soruluyordu. Yani normal direkt zorlanmadan yapılıyorduk. Çünkü çözümünü biliyorduk. Bu yüzden 2023 2022'den daha zor olabilir ama öğrencilerin seviyesi her geçen yıl artıyor arkadaşlar. Çünkü eğitim sistemi her geçen yıl artıyor. Çünkü kaynaklar basılıyor vesaire vesaire. Uzatmayacağım artık arkadaşlar. Siz hala sıralamanın işte neye 2019 mu 2020 mi geleceğini düşünüyorsanız bilemeyeceğim artık. Şimdi şöyle 110'a 75 yapan bir arkadaşımız netleri burada. Diploma neti de 95 arkadaşlar. Şöyle 2022'de 3500 yapıyor. Hamda yerleştirmede 3200 yapıyor. Diploma notunu yazdık. Yerleştirmeyi baz alalım. Şimdi 2022'de 3200, 2020'de 1600, iki katı arkadaşlar, farkı görüyor musunuz? Hani bu netleri yapan biri işte YouTube'da deseler, YouTube'da mesela şey diyordu, 2020'den daha iyi gelir diyordu sıralamanız. Çünkü 2022 2020'den daha zor bir sınav diyorlardı. Ki bakın arkadaşlar iki katı gelmiş, hayal kırıklığına uğrardı bu sıralamayla bir üniversite isteyen bir arkadaş. Siz de buna uğramayın diye ben şimdiden uyarayım arkadaşlar. İstiyorsanız dislike de atabilirsiniz, video fark etmez yani. Ben gerçekleri söyleyeyim yine de. Bundan daha iyi gelirse çok çok ben de sevinirim. Daha iyi üniversitelere gidin, daha iyi puanlar yapın arkadaşlar. Gördük 3200'e 1600, 2021 baz almıyorum bile arkadaşlar. Çünkü baksanıza Türkiye'de 53. oluyor yani bu netlerle. Çünkü 2021 aşırı zor bir sınavdı. Şimdi AYT'sine inelim. AYT'de de arkadaşlar 75 net yapıyor. 75 net üzerinden ayarladım ben. 4 yanlış var. Bir de boş var. Ha, boş yok. 76'ya 4 diyeyim daha doğrusu. Boş yok. 76'ya 4. Buradan da 75 net yapıyor. Baktığımızda arkadaşlar yerleştirmeye göre bakalım. 2900 değil mi?
Bu ham arkadaşlar OBP'siz hali. OBP'ler baz aldığında 95 girdiğim için 400 kişi bakın 300-400 arasında geriye çekmiş. İyi bir şey. Şimdi 2900 yapıyor 2022'de. 2020'de ne yapmış? 2717'ye çıkıyor. 2700 arkadaşlar 17 yerleştirmede. Bakın AYT'lerle yaklaşmış fark görüyorsunuz. Yani burada AYT'ler önemli. Dikkat diyorum. Aslında 2022 ile 2020 arasında arkadaşlar gördüğünüz üzere AYT'de 200 kişi varken TYT'de 1600 kişi var. Dikkat diyelim. Ama gördüğünüz üzere 2020 AYT arkadaşlar yine de TYT'den 2022 AYT demeyeyim 2022 sınavı 2022'den arkadaşlar daha az bir yığılma olduğunu buradan görebilirsiniz. Aynı netlerle daha iyi bir sıralama elde edilebiliyor deyip şu örnek burada arkadaşlar, siz de Puango'ya girip sıralamanızı hesaplayabilirsiniz. Şimdi bu arkadaş böyle bir net yapan 2023'te ne olur derseniz yine tahmini bir şey diyorum. Yani daha iyi daha kötü de olabilir ama 3000 civarında gözüküyor buradan 2022 ile 2020 arasında 2-3K arası olabilir diyeyim arkadaşlar. Daha da farklı da olabilir tabi. 4000 de olabilir, binlerde de olabilir, bilemiyorum ama gördüğünüz üzere 3K civarı dolaşmış. Şimdi ikinci öğrencimiz, bunun diploma notu 93. TYT'de 100 neti var. Arkadaşlar bu benim netime yakın olan işte. Benim 99.75'ti. Virgüller olmasın diye 100 yazdım burada. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben. TYT'de 100 netle sayabilirsiniz, fark etmez. 2022 TYT'de ne olmuş? Ham'da 18.600, yerleştirmede 18.274. 18.642, 18.274. Şimdi ben zaten böyle bir şey olduydum. Ben de 18-19 civarlarında oluydum. Bakın 2020'de arkadaşlar böyle bir netle 11.000 civarı oluyordum. Yani TYT'de 2022'de aşırı bir yığılma olmuş fark ettiyseniz değil mi? 2020'ye nazaran çok çok daha bir yığılma olmuş. Şimdi işte bu yılda ne olabilir derseniz TYT'de arkadaşlar gördüğünüz üzere yani 2020'den kötü 2022'den kötü gelirse 20K'larda olabilir. Aralarında da gelirse de işte 11 ile 18 arasında bir şey gelebilir ama ben 11K'dan bu yıl daha iyi gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. 2020'den daha iyi bir sonuç gelir mi? Zannetmiyorum ama gelebilir diyeyim. Yine de o kapıyı da kapatmayayım. Sonra bakalım şuradan ne gelmiş? Evet. AYT'de de bunun arkadaşlar 74 netti. Şu AYT'si de 74 net diyelim. Evet. İşte ya toplam 4 yanlış bir boşu var bu arkadaşımızın. Hatta bu benim netlerim gibi diyelim. Benim 5 yanlış vardı. Burada 74 net olması için 5, 4, 4 yanlış bir boş bıraktım. Bu sıralamayla arkadaşlar 9200 bakın 21 olmuş. 2022'de 2020'de arkadaşlar 8500. Gördüğünüz üzere AYT'lere geldiğim iş arkadaşlar yaklaşıyor netler. Hani 2022 ile 2020 benziyor AYT'ler. Yani AYT demeyeyim de yerleştirmede benziyor arkadaşlar.
Ama TYT'lerde uçurum var. İki kat gibi bir fark var aşağı yukarı gördüğünüz üzere. İşte bu civarlarda yine bu netleri yapanların gelebilir diyeyim ben. Yani neyi baz alacağız derseniz 2022 ile 2020 arasını yerleştirmede baz alabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim tahminime göre 2022'den daha kolay bir sınav değildi ama daha sıralamalar sıkışık gelebilir. İşte bu da başarı seviyesinin artmasıyla alakalı Türkiye'de. Ona da dikkat edin derim ama gidip uçurum geleceğini zannetmiyorum. Şimdi üçüncü örneğimize gelelim. Bu orta seviye bir örnek. 90 nete arkadaşlar 65 TYT, 90 TYT'ye 65 AYT. Şimdi netleri burada zaten görüyorsunuz. Toplam 90 TYT netiyle arkadaşlar 2022'de 56 bininci olmuşken 2020'de 40 bine doğru 40 bin olmuş diyelim. Şimdi bu netler arkadaşlar şöyle söyleyeyim, artık ilerledikçe sıralamalar biraz daha yaklaşıyor birbirine. Çünkü sıralamaların ilk 1000 ile 10.000 arasında arkadaşlar puan sıralamalar arasında puan farkı olurken gidip işte 50-40 binlere düşerseniz burada çok yığılmalar oluyor. Yine işte burada 3-5 bin kişi atabilir diyelim. 5 bin kişi atması da 3 bin kişi atabilir diyeyim. İşte bu sıralamalara yakın bir sıralama olabilir diyeyim ben yine size. Şimdi yani şunu demek istiyorum. Baz alırken arkadaşlar 2022 ile 2020'yi bir hesaplayın. Yani ama 2020'den ben daha iyi geleceğini zannetmiyorum. 2022'den bir tık daha, 2022'den de kötü gelebilir mi? Düşük ihtimal gelebilir ama bu aralığa bakın arkadaşlar. Ama baz alırken 2022'yi de bir baz alabilirsiniz. 2020 gelirse de sizin istediğinizden daha iyi bir üniversiteye gidersiniz. AYT'ye bakalım bunun. 65 demiştik zaten. AYT 65 netle birlikte arkadaşlar bakın 2022'de 36 binken 2020'de 38 bine çekmiş. Bakın işte burada arkadaşlar bu değişik bir örnek. Şöyle değişik bir örnek. Bu arada yığılmalardan dolayı çok farklılaşma olmuş. Yani bunu anlatmak zor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hani baştaki sıralamalarda 2022'de aşırı yığılma olmasının sebebi şu. 2022'de arkadaşlar iyi yapan öğrenci sayısı 15.000 civarlarında gibi düşünün. Bu sıralamalarda arkadaşlar hani şöyle söyleyeyim, hatta daha net olsun. 2020 sınavı arkadaşlar çok aşırı yüksek net yapan kişi yoktu ama 2022'de olduğu için çok sıkışık. Belli bir ilk o 20-30 bin sıkışıktı. Sonra 2020 gibi arkadaşlar daha rahatladı sıralamalar ve bu yüzden böyle bir sonuç oldu. Bakın burada da değişik bir örnek. 36 bin 38 bin arasında dolaşmış gelmiş. Bu netleri yaptıysanız siz de puanınız buna yakın çıkar diye düşünüyorum ben. Şimdi en sonunda da düşük olan örneğimize bakalım. 70'e bu TYT'de 70 net yapmış arkadaşlar. Yani bu derken tahmini örnek bunlar. AYT'de de 50 net yapmış biri olsun diye düşünelim şimdilik. Bakalım bunlar yaptığımızda TYT'de 70 netli 183 bin. HAM'da 184 binde yerleştirmedeyken 2020'de 140 bine, 145 bin diyeyim daha doğrusu. 145 bin civarı gösteriyor. Bu şunu gösteriyor. Bakın şurada değişik bir örnek vardı arkadaşlar ama hani buradakine bakalım şimdi AYT'sine. Burada TYT'de bakın 180 bine 140 binden burada 40 bin kişilik bir oynama var. Bu aralığı baz alabilirsiniz ama kesin demiyorum yani arkadaşlar. Ama 140 binden bu netleri yapanın 140 binden daha iyi gelir mi bilemiyorum. Sınavın belirleyiciliğine bağlı burada işte arkadaşlar. İleriki günlerde daha detaylı videolar gelecek. Şu an bir değerlendirmeler üzerinden yorum yapıyorum. Ben 2022 ile 2020 arasında bir sınav diye değerlendiriyorum ama yaptığınız netler 2022'den de kötü gelebilir mi? Bir tık gelebilir diyeyim ben yine. Ama 2020'den iyi gelebilir mi? Düşük ihtimalle gelebilir diyeyim yine ama bu aralıkta olacağını düşünüyorum ben. Şimdi yerleştirmeye gelecek olursak bakın 102 bine 104 bin gördünüz mü? Burada artık hani 38 bin örneklik olduğu gibi hani 2020'yi yakalamış geçmiş arkadaşlar. Hatta 2020'de daha sıkışmış sıralamalar. Hani burada 2022'de böyle bir sıra şey olmasının sebebi hani giren başarılı öğrenci sayısı daha yüksek olduğu için diyeyim ben size. Daha yüksek olduğu için daha iyi sıralama yapan daha çok öğrenci var. Ama orta seviyeye geldim. Orta seviyeleri yakın arkadaşlar. Demek istediğim buydu. Yani ilk 10.000 oynayan 2022'de arkadaşlar 30.000 kişi varken bu 2020'de ilk 10.000 oynayan 15.000 kişi olduğundan dolayı çok sıkışık değil ama 2022'de çok sıkışık olmasının sebebi başların özellikle bu. Ortalara doğru yine normal kesimini yakalamış. Yani 104.000 102.000 bakın burada dediğim gibi aralığı alsanız yine 100.000 civarı diyebiliriz burada da. Ama tabii belli olmaz diyeyim ben yine de. Ama 40.000 gelmesi imkansıza yakın diyeyim arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardı arkadaşlar. 4 farklı örneği inceledik. Burada hani netleriniz hangi aralıktaysa işte görmüşsünüzdür atıyorum kaç bin olacağına dair. İşte 110'a 75 yapan biri için ne dedik? Bir genel toplayalım yerleştirmede. 3000 civarı dedik arkadaşlar. 3K civarı dedik. TYT'lerde özel uçurum vardı. Dikkat edelim. 3000 civarı dedik değil mi? 100'e arkadaşlar 74 net yapan kişinin de 9K civarı geleceği gibi duruyor. Bu aralığa bakılırsa arkadaşlar 10.000, 12.000, 13.000 de gelebilir. 8.000 de gelebilir diyeyim ben. Sonra 90-65 yapan biri için arkadaşlar ne dedik? 40.000 civarı değil mi? 35-40 bin arası gelebilir dedik. Ama tabii bu aralıklar tahmini bir aralık arkadaşlar. Kesin şu gelir diyemeyeceğim. Sonra sonda 70-50 yapan kişi için de arkadaşlar ne dedik? 102 bine 104 binde ortalama 100K civarı gelebilir dedik. Bu 100K demek de değil ki 110 da gelebilir, 120 de gelebilir değil mi? 95 de gelebilir demek bu. Tabi aralığı daha da geniş tutmak lazım. Çünkü ÖSYM değiliz. Biz sonuçları bilmiyoruz diyeyim arkadaşlar. Videoyu da burada bitireyim. Netlerinizi arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda sizin netlerinizi baz alarak da video çekebiliriz diyeyim ben.
Uzun bir video oldu, 18 dakikalık, 18 dakika civarı arkadaşlar. Hani devamını istiyorsanız da belli edin. Devamına da bakarız. Şunu söyleyeyim tekrardan. Hani bu oluyor öğrenci milleti, işte girdiğim sınav zordu zordu oldu. Hani daha iyi sıralamalar bekliyor. Bekleyebilirsiniz arkadaşlar ama 2020'de hayal kırıklığına uğramayın diye diyorum ben. Bizim zamanımızda da işte 2019-2020 arası dediler. Sonucu gördük diyeyim ben artık. Daha da uzatmayayım. Herkese iyi günler dilerim.
YKS sonuçları açıklandıktan sonraki süreçte tercihlerde, burs başvurularında, yurt başvurularında dikkat edilmesi gereken konularda size yardımcı olabilmem için kanalımıza abone olmayı unutmayın.